Pıy!
Ne bir de yaz kızım. Evet Fehime nedir?
Verdiğim emeklere yazıklar olsun sana Faruk Efendi. Bunca yıllık karınım utanmıyorsun beni aldatmaya.
Bunca yıl hangi Allah'ın kulu dayanır senin o baygın gözlerine Fehime?
Sen benim gözlüğümle dalga geçiyorsun. Kör değilim ben Faruk Efendi, kör değilim. Topi topi on iki numara bunlar. Her şeyi görüyorum ben, her şeyi. Ama anam bana demişti. Aşk evliliği yap demişti fakat babam dinlemedi işte.
Kaç nedir ula? Vallahi ben kullanmıyorum dudak tiryakisiyim.
Ne bir de gülme ne bir de.
Yok Fehime abla tövbe.
Ulan aşkla evliliğin ne alakası var Fehime? Delirtme beni. Ne bir de biliyorsun. Benim dedem bunun dedesinin öküzünü vurmuş. Sonra hani aralarında öyle kavga olmasın, husumet olmasın diye de kusura bakmayalım diye bunu bana vermişler ha. Hele bak özürleri kabahatlerinden büyük ulan.
Gülme kahpe gülme.
Allah'tan çocuğu olmuyor. Yoksa öküz altında bana buzağı arayacak. Vallahi ben kelimelere raks ettiriyorum ya.
Oh Hate'yi başkan yaptılar. Sana da babayı verdiler Faruk Efendi. Sen daha öt burada.
Ulan kahpenin kızı. Ben başkan olsam sen de başkanın karısı olacaksın. Daha ne istiyorsun?
Sen başkan olunca ben niye başkasının karısı oluyorum Faruk Efendi? Hemen gidecektin başka karıya başkan olunca. Oh şükür ya Rabbime seni yapmamışlar.
Ulan başkanın demişim, başkasının nereden çıkmış hey?
De haydi buyurun. Hem başkan olunca git başka karıya hem bana sağır de. Sağır değilim ben Faruk Efendi, sağır değilim. Yanımdan karınca yürüse fark ederim.
Oh, ey güzel Allah. Ya yaratıyorsun bari takip et ya.
Ulan ne bir de ye!
Lan dur dur. Daha bir şey yapmadık.
Ulan lanet gelsin hayvan oğlu hayvan.
Azıcık nüktedan olun oğlum. Kelime oyunu yapıyoruz burada. Kıymetini sonra anlayacaksınız bu şakaların.